Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ee, Tycoon'a girdik. Ben Venom'u seçeceğim. Bugün Venom olacağız. Venom'u seviyorum. Tabii varırsak gidelim. Kedinin sesleri geliyor bazen. Bunu koy, anladık. Bunu anlamayacak ne var? Koyalım ilk Tycoon'a. iki yüz altmış T L. Parayı buradan çek ediyor. İlk drop'u koyduk şu an. Nasıl gidiyor lan? Çok hızlıydı ha. Şu ikinciyi koyalım. Hmm. Şimdi bende kaç para var? kırk. Bunu koyduk. üç bin dropper yapıyor. Aa, para geldi. Parayı hemen alayım. Benim para kardeş. elli T L verirsen oyunu silerim. altı yüz elli. Ana. altı yüz elli. bin iki yüz elli T L. Onlar bitirir oğlum o adamlar. Nedense bir şey yapıp duruyor. Motora bak lan. Mega dropper koydum. Attı. Şu drop, bir şu duvara koyduk. Üf, bin beş yüz T L istiyor. Ne lan bu?
Uy. Uf. Bu kaçma puç. Neyse. beş bin T L. İkinci dropper'ı koydum. Arkadaşlar, e, yedi abone olursak Minecraft videosu çekeceğim. yedi abone olursak Minecraft videosu çekeceğiz. Aa, bakın. Bunlar bu bak her gün iki tane video atacağım. Yani onun yüzünden izleyebilirsiniz. Minecraft videosu az sonra atarım bu video bitince. İyi seyirler şimdilik. Hmm. Sesime biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hastayım. Ah. Yok bir şeyler oluyor. Benim mekana kimse giremez. Ben haberler. Bana da bir şey girmiyor ya. Allah Allah. Batman. Hayırdır lan gevşek. Kedi sesi çıkıyor lan ondan. üç bin üç yüz T L. üç bin yedi yüz. üç bin yedi yüz elli T L. Anasını ya. kırk bin T L yaptım lan. Ultimate Upgrade. Oo. Bu daha da fazla para verdirtiyor. Uy, paraya bak. Ana. Bunun beş bine kadar birikmesini bekleyeceğiz. Ben videonun burasını keseyim olana kadar bek. Arkadaşlar sonunda beş bin yüz T L'yi biriktirdim. İşte bu. Bakın kafamın üstünde beş bin yüz T L diyor. Ağlayın. Neymiş lan bu? Şunu ve şunu al. Ne oluyor oğlum? O ne lan?
Abo simsiyah Venom. Venom geliyor kardeş. Nereye gittin lan? Çık. Anam. Dur lan. Manyak. Biz o duvarları koyalım. Hmm. Alayım şunu. Ey, bekleyeyim. Video numarasını kesmeyeyim bari de. Bekleriz ya. Kesin gene de biz de. Kesip kesip duruyorum beş bin. Allah! Videoyu kesmeyi unuttum yanlışlıkla, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi aldık. Ne oluyor lan, çekil. Allah düşüyordu vallahi. Of, iki tane upgrade olmasına rağmen çok yavaş. Ha. Koy lan şu dördüncü duvarı. Eee, on bin T L. Milletin evine mi girsek? Oyunda bir tek bir, iki, üç kişi var. Uç. on bin T L. bin T L'ymiş. on bin zannettim. Uy, paraya bak. Yansın bebeler geceleri eller. Pekmez yala yala bitmez. dokuz yüz elli T L. Hadi koyun. Lan oğlum. İşte bu. Koyduk sonunda. Hmm, paralar hızlı artıyor ya.
Arkadaşlar ben bu dropperları bitiremeyeceğim. Çünkü videonun yarısını aldı. Yani üst kata çıkacağız. Hadi bakayım. Allah. Ama bak hile gibi topluyor boku ya. Allahu. Benim bölgemden neden çıkıyor? Selam dayı. Beni dövme. Dayı. Adam kançayı bir yere mi? Tövbe tövbe. Adam beni gırbaçladı anasını. Telefon çalıyor, beni değil. Al şunu on bin T L. Koy. Oh. Hadi. üç bin T L'yi biriktirmem lazım. Koy. Koyduk sonunda. Sesler gelebiliyor arkadaşlar. Anneannem telefonu konuşuyor. Al. Hadi hadi. Bu ne lan? Bu gölge ne oğlum? Bu ne lan? Duran da bir yere mi? Ne oluyor oğlum? Ana paralar. Koş! Benim olacak o para. Aldım. Aldım. on bin T L çıkar. elli kuruş çıkar. bin T L. E işte o da güzel. yedi bin T L. Üst kata çıkalım. iki bin üç yüz T L'ye. Ha bak. Kıyafeti oyunu bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Tycoon'ları ben genelde bitiremem.
on üç otuzda o videoyu bitireceğiz. on üç pardon on üç kırk birde videoyu bitireceğiz. on beş bin T L ne ona? on beş bin T L ne lan bir kıyafet. Hemen alırız. Sıkıntı etmeyelim. Biz yeter ki dışarıda bir şeyler yağıyor sanki. Ne, ne yağıyor? Kar yağıyor. Neyse boş geç. elli bin T L. Bekleyin arkadaşlar. Evet, sonunda kıyafeti aldık mı videoda bitiriyoruz. Yes, Venom. Bir kıyafeti test edelim arkadaşlar. Allah geliyor. Allah. Uy. Venom. Güzel lan, güzel. Bir test edelim. Güçlüdür umarım. Neredesiniz lan morluklar? Şu eve gireceğim. Ancak adam var. Şu dayıya satacağım var. Öl lan gari. Ben de kimse yardım eder. Öldürdüm. Allah. Allah! Ne oldu lan? Ana! Kara delik çekti bizi. Nasıl lan? Şu drop'u da koyayım da videoyu bitireyim. Neyse koymam gari. Venom. Kıyafet duruyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.